Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine sevilen bir içeriğimizle karşınızdayız. Türkiye şampiyonluk kümesindeki birinci kardeşimizin analizini yapmıştık. Daha önce Akali maçını yapmıştık. Şimdi de Qiyana yap- maçını yapacağız. Ama burada bir farklılık var. Bu sefer kendisini Discord'da çağırdık. Kendisi geldi. Mirza hoş geldin.
Hoş bulduk, evet.
Şimdi yaşın kaç, nerede yaşıyorsun falan böyle, böyle çok özele girmeden insanların merak ettiği şeyleri bir söylersen seviniriz.
Benim adım Muhammed Mirza, yaşım on sekiz. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Öylesine bir T R'de oynamak istedim. T R'de bir ay içerisinde Challenger Rank bire kastım.
Evet. Şimdi arkadaşlar Qiyana oynuyor. Şimdi mantık ne olacak? Niye Discord'da? Şimdi biz burada atıyorum kendi analizimizi yapacağız. Ona sormamız gereken, sormak istediklerimizi aslında sormuş olacağız genel anlamda. Bu arada bir ayda mı oldun Challenger?
Ha, bir ayda direkt Rank bir oldum.
Güzel. Vallahi helal olsun. Evet, şimdi Qiyana eşleşmesi mesela bu eşleşmede şu an kafanda ne var mesela atıyorum ya mesela şu an göstermemenin sebebi adam lane'e skill atarsa falan filan diye mi bekliyorsun? Niye bekliyorsun?
Yani şimdi o Xerath oynadığı için genelde lane'de göz gösterdiğim anda üzerime skill denemeye çalışacaktır. Lane'e skill kullandıktan sonra lane'e geçmem.
Tamam.
Lane'de görüş, görüşüne girmem Xerath'ın daha mantıklı olacak diye düşündüm.
Anladım. Benim düşündüğüm gibi. Ama burada da Xerath akıllılık yapıyor ve skill'lerini kullanmıyor. Hop. Ya güzel bir dodge. Bak burada mesela W yeteneğini açmış. Mesela normalde çoğu insan Q açar. Bak adam W'suyla W'sunu dodge'lamış oldu. Burada aslında hani rakibinin bir yeteneğini dodge'lamış oluyor. Normalde böyle bir şey yapamayacakken bu da aslında ufak bir detay. Şimdi Xerath eşleşmesinde, Qiyana eşleşmesinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Xerath sizi istediği kadar ittirebilir. Ama eğer ki siz bir şekilde bir yerden herhangi bir sıçrasını, bir şeyini alırsanız, o üstünlüğü alırsanız oradan sonra oyun tamamen size dönmüş oluyor. Hop bakın şu an mesela matchup'ın en kritik olaylarından bir tanesi bu W ile rakibinin yeteneklerini dodge'laması oluyor aslında bakarsanız. Zaten kulenin altında da çok fazla vuramayacak. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de şu. Her zaman söylediğimiz orman eşleşmesi. Burada Nunu eşleşmesi şöyle arkadaşlar. Mesela şu an Kindred çok iyi bir iş yapıyor. Niye? Çünkü Nunu'yu gösteriyor. Nunu'yu görmek Xerath için şu an çok iyi bir şey. Ama diyelim ki Nunu'yu göremiyor. Bu sefer ne olacaktı? Qiyana rahat oynayacaktı. Xerath her zaman korkacaktı. Acaba Nunu gelir mi gelmez mi? Vesaire korkacaktı. Mesela karşı ormancı Nunu değil, Kayn olsa çok rahat oynayacak Xerath yine. Yani bunlar işte bu tarz Qiyana gibi eşleşmeler alıyorsanız ormana biraz daha böyle kitle kontrol, ne bileyim işte baskın yapabilen şampiyonlar alın ki koridorda size gidip bunu tabi alırken de gidip Zac gibi şampiyon alıp bu sefer karşı ormanda yersiniz. O da sıkıntı. Hani ormanda kendine yetebilen, arada sırada da baskın atabilen şampiyonlar genelde tercihtir. Ne diyorsun bu konu hakkında Mirza?
Yani zaten Qiyana öyle lane pressure alamadığı için genelde e, jungle oynayan bir insanın tek kişi oynaması lazım zaten öldüğü için. Yoksa zaten karşı jungle eğer bir de mid lane oyunu biliyorsa karşı jungle'a giriyor. Ondan sonra kesiyorlar, sonra mid lane'e flame atılıyor. Ama normalde zaten qiyana hiçbir matchup'ta pressure alamıyor neredeyse.
Aynen öyle. Yani buradaki o dediğim gibi ormancı şeyleri önemli. Böyle eşleşmelerde de Kindred Nunu'yu darladığı için Xerath yine aslında onun için güzel bir şey olmuş oluyor. Erken oyunda tamamen dilencilik arkadaşlar. Ee, bu arada daha ilk yeteneğini yedi ve burada işte bak üstünlüğü aldı şu an. Yani üstünlük derken minyonlar burada. Zaten bakın Kindred'ı falan görüyor. Direkt olarak Xerath'ın pozisyonu değerlendiriyor. İşte koridorun böyle olması ve Xerath ikinci seviye fark ettiyseniz hemen üzerine atlıyor. Zaten Xerath'ın ona vurabileceği hasar belli. Ve dipnot her zaman söylediğimiz, bir dakika şurada takım savaşı çıkacak galiba. Orayı bir anlatalım, ondan sonra söyleyeceğim. Zilean daha birinci seviye, ne alaka? Oo, yalnız kötü pozisyonda kaldın galiba. Sıçran var zaten, her türlü çıkarsın en kötü ihtimalle. Rakan'da W'si yok. Sıçraçı kullanmadan çıkmayı başardı. <clears throat> Oo, Nunu da düştü. <gasps> Neler oluyor? Şimdi şundan bahsediyordum. Orada az önce mesela atıyorum üçüncü seviye avantajı kullanıyor. Xerath'ın zaten diyelim ki yüzde yetmiş canı var. Qiyana'nın da yüzde yetmiş. Bu qiyana için daha iyi. Çünkü hani suikastçiler her zaman rakibinin canının az olmasını ister. Bu önemli bir şey. Hani suikastçılar zaten gir çık yapabildiği için burada rakibi buradan geçirmemesi çok önemli şu an. Rakibi minyon kaybetsin diye zaten geçemedi. Evet Mirza, e-spor falan düşünüyor musun? Onu da soralım. İnsanlar merak ediyordur büyük ihtimal. Yani yapabileceğine inanıyor musun veya düşünüyorsan da?
Yani inanıyorum ya şu anlık. Bilmiyorum yani, bakalım inşallah.
Ya düşüncem var yani.
Aynen.
Evet, uzun kılıçları çekti. Zaten tüm böyle saldırı gücü, fiziksel hasar yani. Suikastçilerin en büyük dostu uzun kılıçlar. Yani sürekli çekmiş uzun kılıçları. Şimdi yavaş yavaş Qiyana'nın üstün olduğu yerlere geliyoruz. Niye? bir. Xerath'ın sıçrası yok artık. iki. Artık qiyana da hani rakibini öldürebilecek seviyeye yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Yani bu öldürebilecek seviye derken tabii ki her zaman öldürebilir. Ama hani sonuçta atıyorum altıncı seviye bir Qiyana'ya en ufak yanlış klik attığınız zaman, yanlış bir hamle yaptığınız zaman düşebilirsiniz. Yalnız burada Kindred yakalıyor. Nunu'nun gelmesini bekliyor. Çok iyi zamanda kitle kontrol atmış orada. Mirza burayı bayağı iyi oynamışsın. İşte sabırlı davranmış. Nunu'nun gelmesini bekliyor. Nunu tam gelirken de kendi kitle kontrolünü atıyor. Mis gibi güzel bir skor almış oluyorlar burada. Ve şimdi burada mesela atıyorum ne oldu? Bak az önce çok geriye alacağım şimdi. Bu skor niye alındı bak. Bu skor buradaki buradan geçirmeyip buradaki koridoru ittirip burayı ittirdikten sonra görüyorsunuz ki üste dönüyor. Burada üste dönüyor. Xerath'ın burada atıyorum geliyor, hop sıçrası gidiyor. Xerath ne yapmak zorunda kalıyor burada? Üste dönmek zorunda kalıyor. Bak şimdi koridoru ittiriyor. Üste dönüyor.
Bu sefer ne oldu? Qiyana erken gelmiş oluyor koridora. Tabii ki minyon kaçıran Qiyana oluyor ama hani bunlar nasıl diyeyim, bir suikastçı için öyle o bir minyon dalgası kaybettim oyun bitti değil. Ama burada Qiyana gördüğünüz gibi koridoru direkt ittiriyor ve kendisine alan buluyor haritaya gitmek için. Normalde işte en önemli şeylerden bir tanesi bu. Qiyana, Zed, Talon bu tarz şampiyonlara karşı bu tarz aralıkları vermemeniz en iyisi. Tabi burada Xerath'ın çok büyük bir suçu yok. Bu aralığı elbet vereceksiniz. Bu aralıkta da takım arkadaşlarınızın nasıl oynadığı önemli. O yüzden de burada güzel bir skor almış oluyorlar bunun sonrasında. Şu an koridor Qiyana için baya kötü yerde. Şu an mesela Mirza şununla hemfikir misin? Şu an mesela atıyorum koridor yavaş yavaş senin üzerine geliyor. Şu an mesela rakip ormancı gelirse yüzde doksan kule altı yersin. Doğru mu? Xerath olmasın. Sallıyorum Lissandra olsun, LeBlanc olsun. yüzde yüz kule altı yedin. Canım bu kadar. Tamam.
Ya bu durumda zaten Kindred'ı kesmişiz. Kindred zaten base'den yeni çıkacak. Nunu'nun bence oradan kurtlar değil de bana doğru kartopu sallaması lazım. Çünkü ben nehiri aldığımda zaten adamın flash'ı da olmadığı için yüzde yüz kill potansiyeli var. Kindred yetişemeyeceği için.
Anladım. Sen diyorsun ki bu wave'i ittirmeye yardım lazım yani.
Aynen.
Tamam. Zaten ben de ona gelecektim. Yani burada arkadaşlar her zaman değindiğimiz bir nokta var. Şu, yani ormancılar koridorlara bazen gerçekten gelmesi inanılmaz şeyler kazandırıyor. Buraya gelip mesela atıyorum ya buraya tam böyle şu an gelmesi böyle mükemmel mi tartışılır ama şu saatten sonra kesin gelmesi lazım. Niye? Çünkü Xerath yavaş yavaş bu koridoru ittirecek çok fazla şey yapmadan. Eğer ki baskın almazsa Qiyana, bu da onun için çok kötü bir şeyle sonuçlanacak. Yavaş yavaş minyon kaybetmeye devam edecek. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş dürtülmeye devam etti ve Nunu güzel bir zamanlamada orta koridora baskınını yapıyor. Ve orada kitle kontrolü de uyguladılar. Oy, Mirza'dan güzel oyun. İşte Nunu çok doğru zamanda geldi. Nunu'yu tanıyor musun? Sen mi yazdın böyle gel diye?
Ping atmışsınız zaten. Match lane bana pushluyor diye. Free kill diye. Flash da yok diye.
Güzel. Ve şimdi bakın şu an öyle bir yere geldi ki artık oyun gerçekten Xerath için oynanamaz hale gelecek. Birazdan zaten göreceksiniz. Yalnız Nunu alt koridora gitmiş. Orada da skorları alacak mı derken sıçrayla giriyor Kindred ama tabii Qiyana'nın da orada olduğu. Şu an Mirza koridorda olsun, yetenekleri güzel dodge'ladı, koridorunu iyi oynadı. Minyonunu iyi kesti. Her aralıkta takım arkadaşlarına yardım ediyor ve kendi gördüğünüz gibi çok güzel sonuçlar elde ediyor. Burada garip bir eşya gördük. Tanrıçanın gözyaşı. Alıyor musun bunu hep?
Ya bazen şöyle düşünüyorum ben Qiyana oynarken yani. Her Qiyana oyuncusu bunu yapmaz. Oyun eşit geçtiği zaman oyunun uzayacağını tahmin ediyorum. Ve ben eğer öndeysem oyun uzayacağı için oyunu biraz tutmaya çalışıyorum. Tuttuğumda da Tanrıçanın gözyaşını Manamune çevirebilecek bir vaktim oluyor. Ondan dolayı gold kaybı değil de late'de bir de Manamune'un vurduğu damage çok fazla oluyor.
Tabii.
O güzel bir skor geldi. Şimdi az önce biz ne dedik? Artık skorlar alındı. Şimdi bak, Qiyana'nın en sevdiği pozisyon bu pozisyon. Şimdi bir büyücü var karşısında ve Qiyana rakibini kesebilecek eşyalara sahip. Bakın burada niye seviyor? Şimdi izleyin. Bu aslında Irelia gibi hafif mantığı. Hafif mantığı Irelia, bakın hop minyondan sekiyor. Gördüğünüz gibi kitle kontrolünü uyguluyor. Bak ultisini kullanmıyor. Tutuşturunu kullanıyor. Bence tam tersini yapsan daha iyi sanki.
Ya ultisi sanki böyle bir menzilde değil gibi hissettim.
He tamam. Ulti menzilde olsa ulti atardın yani. Menzilde olduğunu hissetseydin.
Aynen, yani aşağıdaki duvara atabilirdim.
Tamam. Anladım. Şimdi gördüğünüz gibi aynı bir Irelia gibi, tıpkı Irelia gibi e, skorunu aldı. Artık tamamen lensini de almış. Koridorda, alt koridora bir yerlere sürekli rotasyonunu yapacak. Görüyorsunuz alt koridoru da güzel yerlerden rakibin görmemesi için olabildiğince çaba sarf ediyor. Ama tabii ki buraya gelebilecek mi orası meçhul. Hop. Ormanda yine Kindred'ı falan arıyor. Bu arada bak, Qiyana, Zed, Talon, LeBlanc bu şampiyonlarla bu kadar rahat koridoru ittiriyorsanız, bırakıyorsanız ormancıları aramak çok kolay. Mesela sallıyorum şu an rakip ormancı Sejuani olsa bunu yapmayabilir şu an. Ama Kindred işte ne bileyim öyle tek atabileceği, atıyorum Nun işte Ekko'dur bilmem nedir, sallıyorum şu an şampiyonları. Tek atabileceği şampiyonlar varken bir Qiyana'nın orman kamplarını bu şekilde gezmesi çok çok doğal arkadaşlar. O yalnız W'si yokmuş. Yine aynı şeyi denedi ama bu sefer yemedi. Şu an artık şöyle bir durum var. E yeteneği varken olduğu sürece Xerath gelip koridoru da ittiremeyecek. Niye? Çünkü Qiyana minyondan sekip direkt olarak skoru alabilecek. O yüzden de Xerath için bayağı zorlu süreç başlamış durumda aslına bakarsanız. Bu minyon dalgasını dondurmuyor. Çok minyon var çünkü. Hani o çok canı gider. Bir suikastçı için de o kadar da değil yani. Botu falan olsa belki dondururdu da. Evet, bu saatten sonra mesela oyun planın ne Mirza? Yani bu oyunu kazanırsak şöyle kazanırız, kaybedersek böyle kaybederiz diyor musun mesela? dört sıfır oldun.
Yani ben şu an bayağı önde olduğum için Prowler aldıktan sonra zaten büyük ihtimal e, her e, adama Negiri tutturduğumda kill potansiyelim var. Ama yani Kindred'ın counter gank atması falan ya da ben girdiğim anda, dash attığım anda bana gank atması durumunda ben çok büyük sıkıntıya geçerim. Bunun için Nunu'nun benim arkamda oynayıp mid lane'de bir pressure yarattırıp benle beraber ondan sonra bota dive denememiz mantıklı olur.
Aynen bak Mirza'dan çok güzel bir şey geldi. Şimdi demek istediği şu arkadaşlar. Diyor ki ben ne kadar güçlü olursam olayım Kindred'la beraber Xerath'ı kesmem zor. Veya işte kesemeyebilirim. Kindred'ın ultisi var vesaire. Şimdi böyle bir durumda bu sefer diyor ki Mirza, ben adamın üstüne attığımda Kindred gelirse ben o üstünlüğümü kaybederim. Tüm üstünlüğümü kaybederim. O yüzden de ben üstünken Nunu benim yanıma gelsin ki biz adamlarla ikiye iki yapalım. En kötü ihtimalle ikiye ikide zaten biz rakibi öldürebiliriz diyor.
Aslında mantık bu. Yalnız burada Xerath'ı yakaladı mı? Yok. Orada Lucian'ı tekleyecek mi? Ama bitkinlik geldi. Lucian'dan da güzel. Oy tutuştura orada Lucian düşecek. Tam dediğimizin aksine bir oyun gördük <laughs> Mirza'dan burada. Düşüyor ama sıkıntı yok. Lucian'ın geleceğini buraya düşünmemesi biraz normal. Yani genelde nişancıları böyle şeylerde düşünmüyorsunuz. İlk vuruş rününden ne kadar altın kasmış? yüz seksen altı. Bu arada ilk vuruş rününden erken dakikalarda altın kazanmadığınızda tribe girmenize gerek yok. Zaten asıl olay belli bir dakikadan sonra başlıyor. Yanlış mıyım Mirza?
Bence de ya zaten e, uzakçı matchup'ta ilk vuruşta zaten yapabileceğim fazla bir şey yok.
Aynen.
Adam zaten alacak senin ilk vuruşunu her türlü.
Ya zaten erken oyunda vurabildiğin hasar da belli. O yüzden tam anlamıyla şey yapamıyorsunuz. Üst koridora bir baskın hiç totemle uğraşmıyor. Direkt olarak sete doğru gidiyor. Of, Darius da yakaladı. Orada düşürebilecekler mi? Bak Mirza güzel duruyor kitle kontrolü yememek için. Açıyı ayarladı. Orada büyük ihtimal set düşecekti ama Kindred kurtarmayı başarıyor. Orada güzel oynadın ha, eline sağlık. Adam stunlamasın diye güzel açıda durdu.
Teşekkür ederim.
Yani şu an Xerath mesela hiçbir şekilde ya oyuna dahil olamıyor. Niye? Az önce bir, bir yerde değindiği bir nokta vardı Mirza'nın. Çok dikkat etmedik biz. Şimdi diyor ki mesela atıyorum adamın sıçrası yok. Xerath gibi bir şampiyon. Mesela Xerath, Orianna, işte Syndra, bu tarz şampiyonlarla suikastçileri kovalayamıyorsunuz. Şimdi diyelim ki Qiyana buraya gidiyor. Talon'la bu adam bunu kovalar. Atıyorum yolda yakalansa bile kaçma ihtimali var falan filan. Ama Xerath gibi şampiyonun sıçrası olmadığı zaman Qiyana'yı followlayamıyor. Yani takip edemiyor gittiği yerde. Bu da Qiyana'nın çok rahat haritada gezmesine sebep oluyor. Şimdi Xerath burada plaka falan alıyor ama bu dediğim gibi hani öyle bunu vermese çok daha iyi, eyvallah. Ama bunu verdiği zaman öyle çok da problem değil yani. Bundan emin olabilirsiniz. Xerath da bunun farkında, direkt alt koridor tarafına yatmış. Çünkü Qiyana üst koridor tarafındaydı. Hatta Rakan da güzel gelmiş. Bu arada şu ana kadar oyun çok skorlu geçse de oyuncular iyi oynuyor. Yani haritada gezmeleri falan gerçekten hoşuma gitti genel olarak. Şampiyonluk kümesi de fena değil aslında böyle baktığınız zaman. Ve Xerath bu sefer alt koridora gitmiş. O üstünü kullanıyor. Qiyana bu sefer koridorda kuleye vuruyor. Qiyana'nın hasarı şu dakikada çok fazla bakın. Sadece bir yakıncı minyon, hani arabalı minyon dalgası değil. İki tane plak aldı. Hatta üçüncüye doğru gidiyor. Ya Xerath'ın koridordan gitmesi ne kadar kötü sonuçlandı kendiniz görün. Daha bunun bir minyon dalgası daha var. Xerath bir de çalıdan buradan gelip koridora gelemiyor. Şimdi şöyle bir olay var. Xerath gitti buraya. Buradan geri gelemez. Gelse bile Qiyana sokmayacak falan filan. O yüzden üste dönüp gelmesi lazım. E bu sefer de çok geç olmuş oluyor bakın. E şimdi burada plaka alamayacak belki başka ama bu koridoru ittirip direkt olarak üste dönebilir. Üzerindeki altını harcayabilir. E bu da ne oluyor? Kendisi hiç tempo kaybetmemiş, minyon kaybetmemiş oluyor. Bakalım üste dönecek mi burada? Üste dönmüyor. Yampiri yengeci alıyor. Hmm. Erik var. Burada üste dönmeyi düşündün mü?
Ya burada normalde üste dönecektim. Oraya şey yapıp ama orada e, totemi görünce yani üste dönme şeyim kalmadı yani. Adamlar beni gördü zaten dedim.
Benim üzerime atlayabilirler.
Tamam, lens açıp ama çalıya girmektense direkt olarak şurada base atabilirdim bence. Bak.
Aynen, o da mantıklı olabilirdi. Bir de şeyden dolayı da atmak istemedim.
Bak şu an
Şimdi ben Cannon Wave pushladım ya. Ondan sonraki wave zaten arabalı minyon değil. Ondan dolayı bir dahaki wave'e yetişemeyeceğim zaten.
tamam. Ama bak Ezreal falan burada tık diye gelebilir. En kötü Ezreal gelmese bile sen bir sonraki wave'i kaybetmen bayağı zor. Sen bir şey kaybedersen adamlar da kaybeder. Çünkü bak zaten wave daha yolda. Eğer ki böyle düşünüyorsan bu da okey bir düşünce. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bak geldin, aldın bunları. Buraya hiç vurmadın, base attın. Bu wave'i hiç pushlamayacaksın. Eğer ki diyorsan ki bu minyon cannon wave, ben bunu pushlarken, şimdi mantık şu arkadaşlar, size anlatayım ben önce. Sonra Mirza ile onun muhabbet. Şimdi bu minyon arabalı minyon dalgası olduğu için zor ittiriliyor. Çünkü arabalı minyonun canı çok biliyorsunuz ki. Hem de rakibi ittirdiği zaman rakip bir, hani minyonlar da ölmüyor doğru düzgün. Rakip de çok bir şey kaybetmeyebiliyor. Bunu geçtik. Bir sonraki minyon dalgası arabalı minyon olmadığı için de rakip takım koridoru ittirip plaka alabilir. Minyon kaybettirebilir Mirza'ya. Doğru mu? Hemfikir miyiz?
Doğru.
Tamam. Şimdi bunun devamında eğer ki böyle düşünüyorsak burada direkt üste döneceğiz. Çünkü iki tarafta da arabalı minyon dalgası var. Kimse bir şey kaybetmeyecek. Sen zaten burada üstüne dönsen çok rahat bir şekilde bir sonraki minyon dalgasına buna yetişirsin. O yüzden de burada üste dönmen bence daha iyi. Eğer ki hani e, şey düşünüyorsan burada da Lucian'ın move'u güzel. Lucian bu buraya gelmese çok rahat base atar qiyana. Çünkü Xerath gelene kadar zaten minyon dalgası yeni gelmiş olacak. Ama Lucian geldiği için Mirza'nın dediği gibi bu burada base atsa büyük ihtimal bu minyonu ittirir Lucian. Biraz kaybedebilirdi. Ama arabalı minyonda sanki base atman daha iyiymiş.
Orada biraz makro game hatası yapmışım ya.
Ama yine çok problem yok. Buradaki en büyük problem şu an şunun bilincinde oluyor olmam bence. Benim üste dönmem gerekiyor diyor musun şu an içinden?
Benim Cannon Wave'de üste dönmem gerekiyor diğer türlü.
Tamam. Bundan sonraki... Hayır hayır. Demek istediğim şu. Şu an atmadım base. Her şey iptal oldu. Şu an oyun böyle. Şu an base atman lazım bir şekilde. E şimdi arabalı minyon dalgası değil. Base atıyorsun ama. Bak az önce dediğin şeyi kendin yapıyorsun. Attın.
Aynen.
Anladın mı? Her türlü. Bak burada kaldıysan burayı da tutacaksın. Biraz daha duracaksın. Bunu da alıp base atacaksın. Ya da hani dediğim gibi direkt orada base atacaksın. Tam arada kalmışsın sen. Burada mesela bu minyon dalgası sıkıntı olacaktı. Ama Nunu tuttuğu için çok sıkıntı yok. Ama Nunu'nun canı azaldı bu sefer. Neyse. Her şey bitti ve koridorumuza geldik. Hiç problem yok. İki eşya oldu. Üçüncü eşyaya doğru gidiyor. Manamını da stackliyor. Dediği gibi geç oyunda da Manam'ın stackleri gelecek. Burada yalnız Xerath'ı yakalarsa harbi bayıltır. Ay tutmadı. Nunu geliyor yalnız. Orada düşürebilecekler mi? Oo, bitkinlik geldi. Güzel de ulti geldi ama. Oo. Çıktın mı lan oradan? Oy oy. Ah be. Bu arada bu güzel ölüm. Buraya kadar Rakan'a gitti. Çok güzel ölüm yani. Öyle diyeyim. Şimdi burada bir haritaya bakalım. Hmm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendi fikrim bu. Tamamen bireysel, öyle yüzde yüz bir aa şöyle olur böyle olur değil. Bence mesela atıyorum rakip takım ejderi falan almış. Rakip takımı görmüyorsun. Hiçbir yerde bir pressure yok ya. Mesela Darius şu an burada olsa ya da Ezreal şu an burada kuleye vuruyorsa bence yaptığınız doğru. Ama haritada kimseyi görmüyorken Xerath'ı kestin. Xerath'ı kesseniz dahi ölürseniz devamındaki ölme ihtimaliniz bayağı yüksek haritada kimseyi görmediğiniz için. Worth olmuyor. Sen de bunun farkındasındır büyük ihtimal. Çünkü sen çok güçlüsün. Sen zaten atıyorum yan koridorda falan oynasan, ne bileyim biraz daha sakin oynasan senin üzerine birden fazla kişi gelmek zorunda. Senin üzerine birden fazla kişi gelmek zorunda olduğu için de ya Darius ya Ezreal birileri koridoru ittirecek. E, o yüzden onları beklemek çok daha önemli böyle durumlarda, aklında bulunsun. Şimdi şey diyecekler Mirza bana bir videoda. Ulan adam Challenger birincisi, elmas adam adama oyunu öğretiyor. <laughs>
<laughs> Estağfurullah. Sen, sen Challenger'ken biz de oyun oynamıyorduk ama ona bakarsan.
Ya orası öyle. Evet, şu an alt koridora geldik. Şu an bak Darius'un yaptığı hata, mesela Darius'un yaptığı bu pozisyon az öncekine benzer bir hata aslında. Burada ölürse mesela çok büyük hata. Niye? Abi Ezreal daha yeni gelmiş. Qiyana şu an daha yeni geliyor. Şimdi mesela Darius beş saniye sonra full can. Şu an full can olduğunu düşünün. Ne kadar zamana kaybettireceğini düşünün. Şu anda kaybettiriyor da full can olduğunu hayal ettiğiniz zaman çok farklı şeyler oluyor. Qiyana alt koridordan kuleyi alıyor. Ezreal koridoru ittiriyor falan filan. Bayağı bir şey kaybetmiş olacak rakip. Burada da büyük ihtimal kaybedecekler. Eyvallah. Ama yine de Darius ölmese çok daha iyi olurdu. Ve burada alt koridor kulesini Qiyana almış oluyor. Orada Sett geliyor. Sett de şu an güçlü derken... Aa, nasıl tutmadı lan o?
Bak ya, arada oluyor.
Hop. Ana. Sett bu arada mahvolmuş kralın kılıcıyla bu Qiyana'yı öldürme ihtimali yok. Direkt olarak hemen kuleye vuruyor. Gayet güzel. Şu an bak en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, şunu unutmayın. Bu kulelere vururken, yan koridorda oynarken rakipte kimler var veya şöyle. Rakipte kimler beni kesebilir? Bak şu an Kindred'ın olmadığı bir yerde Kindred Lucian olmasın, bu Qiyana ölmez. Kindred Lucian, hatta hani Lucian'da da bitkinlikten dolayı, Lucian'da bitkinlik yoksa Lucian gelsin hiçbir şey olmaz. Rakan Xerath öldürebilir mi seni? Öldüremez. Mümkün değil. E Sett de ölü zaten. O yüzden Kindred'ı gördüğü an problem olmayacak. Tek başına Kindred de öldüremez. Kaçarsın. O yüzden e, bu tarz durumlarda yan koridorda bunları yapmanız önemli arkadaşlar. Buradan bakın.
Kindred gelebilir. Kindred gelebilir diye zaten çalı almışım ben.
Aynen. Çalı var elinde de. Ya bu tarz durumlarda işte bak yan koridora bir indi, iki kule aldırdı. Orta koridor kulesini aldılar. Bunu almamıştık değil mi lan? Şimdi alındı.
Ne şimdi aldım.
Aynen, alametle aldılar. Ya görüyor musunuz? üç tane kule gitti bak. Diyeceksiniz ki abi alt koridora gitmesiyle ne alakası var? Harbiden çok alakası var. Olay şu. Hatta ve hatta burada devam etse, tamam mı? Kindred buraya inecek ya diyelim. Rakip takım yaşıyor. Birileri alt koridora gelecek. Yine kule alacaklar. Yani bu baskılar, yan koridor baskıları inanılmaz önemli arkadaşlar. Şu an zaten Ezreal bir altı oynuyor. Ona rağmen yani maçta orta eşitler. Ortada maç. Oo yalnız o nasıl bir hasar oğlum ya.
Ultisinin bitmesini bekliyor burada Qiyana'nın. Hop orada Kindred'ı da düşürdü. Abi ben şöyle söyleyeyim, kendi gö- görüşümü söyleyeyim. Qiyana çalı olduğu yerde inanılmaz kanser, inanılmaz uyuz bir şampiyon. Nefret ediyorum kendi açımdan. Gerçekten nefret ediyorum. Ve burada mana vereni de bitiyor. Yanına da bir tane dirk aldı. Dişli kama aldı. Ve şimdi takım arkadaşlarının yanına gidiyor. Bakalım orman kamplarını Qiyana bile olsa almaya devam ediyor. Bu çok önemli zaten. Orman kamplarını ben hep alın diyorum. Of of of. Bitkinlik olmasına rağmen burada sıçrayla hamlesini yapıyor. Dakika yirmi olsa efsane olurmuş ama dakika yirmi değil. Orada Kindred'ı yakaladı direkt tek. Minyondan sektiğini fark ettiyseniz. Ve şu an üst koridorda da Darius'la Zilean kazandığı için şu an orta koridor kulesini büyük bir ihtimalle alacaklar. Ya da üst koridordan inhibitör kulesi gidecek. Rakip takımın bunu seçmesi lazım. Hatta ikisi bile gidebilir şu an. Aynen ikisi de gidecek. Bak ben burada senin yerinde olsam buradan devam etmem. Bak üste döneceksem üste dönerim. Dönmeyeceksem mesela orman kamplarına girerim. Kayacıları falan alırım. Oradan alt koridora falan gitmeye çalışırım. Ama en mantıklısı üste dönüp hemen alt koridora dönmek. Çünkü bak şöyle düşün. Dar, Nunu ölü. Bu adamlar biraz geç base atacak. Sen şu ana kadar base attığını düşün bak. Şurada base atacaksın. Burada direkt base attığını düşün.
Biraz bir evet.
Tamam mı? Heh, söyle. Sen söyle, ben söyle.
Bu biraz limit test ya. Yani şey
He, tabii tabii. Tekli dereceli de olur zaten. Biz insanlara hani yüzde yüzünü göstermek için söylüyoruz. Şimdi diyelim ki sen burada üste döndün. Tamam mı? Burada ormanın olmadığını biliyorum. Kayacılı olsa kayacıldan buraya gitmek geciktirir. Hadi alabilirsin ama almadın diyelim. Üste döndün direkt. sıfır altıda üste dönmüş olacağım bak. Dinle. Yani on yedi on üçte falan, ay on dokuz on üçte üstündesin. Bak şimdi. Bu adamlar hala rakibi oyalıyor. Buradalar. Sen döndün. Buraya gittin şu an. Buradan Ejder'e de gidebileceksin. Hem de koridoru Nunu yaşayana kadar, doğana kadar, Kindred doğana kadar sen çoktan işte koridoruna gelip bir şekilde koridorunu ittirip pressure'ı, baskıyı hissettirmiş olacaksın rakibe. Genelde böyle şeyler bayağı önemli. He şöyle. Darius'la Zilean burada devam ediyordur. Bu kuleyi istiyordur gerçekten. O zaman üstü dönmemen daha iyi genel anlamda. Ve burada Ejder için savaş çıkacak. Üzerinde altın var ama çok da önemli değil. Zaten çok önde şu an genel olarak. Bir ultisi geldi. Orada ölse bile daha iyi. Oo güzel ulti. <laughs> Abi çok vuruyor Char ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Çok uyuz ya. E. Aha. Oy. İyisin be Mirza.
Manamı bittikten sonra çok vuruyor ya.
Oy. Şu çalıyı çok iyi kullananlar, yani çalıyı kullanıyorsanız arkadaşlar iyi qiyana oynuyorsunuz <laughs> aslında. Tüm mevzu bundan ibaret diyebilirsiniz. Ve Yumu da bitiyor. Yanına bir tane de son fısıltı aldı. Of. Şu an yakaladığını yok eder. Bu arada takım savaşlarında seni en çok zorlayan karakter genelde ne oluyor qiyana oynarken?
Genelde tank char'lar falan böyle çogat mogat oluyorlar. O durumlar çok sıkıntılı oluyor. Yani oyun uzadığı zamanlarda tabii. Yani adam susturuyor. E, atlamama engel oluyor. Fazla C C'li falan char'lar genel olarak sıkıntı. Mesela Rakan da sıkıntı ama oyun uza oyun uzadığında sıkıntı. Yani direkt R basar üzerime. R W ile Flash W eğer iyi bir şey yaparsa disengage atarsa direkt bütün karakterin işi bitiyor. Genel olarak yani çalık kullanmadan C C yersen ölüyorsun ya bu karakterde.
Bir de zaten çizmeyi falan böyle Merkür'ün adımları falan da genelde tercih edemiyorsun.
Aynen.
Etmiyorlar yani. Hop burada F F geldi arkadaşlar. Ya bence bayağı iyi bir oyun. Tabii ki ufak tefek hataları var ama adam zaten şampiyonluk kümesinde birinci. Hatalarını bence her türlü zaten düzeltir ki hata denmez. Niye? Tekli dereceli de oynuyor adam. Adam qiyana ile iki yüz milyon kesmiş. on üçe iki direkt bir ve dokuz attı. Bence bayağı bir, iyi bir oyun oynadı. Harbiden tebrik ediyorum. Ya bizim amacımız Mirza'ya oyun öğretmek değil, sizlere oyun öğretmek, sizlere anlatmak neden yaptığını falan. Mirza'ya da videoya geldiği için teşekkür ederiz. Ayrıca Mirza'nın arkadaşlar yayın yaptığı bir kanalı varmış. O kanalı da ben bu aşağıya, hani linki aşağıya bırakacağım. Oradan takip etmek isteyenler iz-, izleyebilir. Ama çok fazla yayın açmıyormuş. Üniversite sınavından sonra tam anlamıyla yayınlara başlayacakmış. Şimdiden takip edin. O zaman da devamını getirdiği zaman görürsünüz. Var mı söylemek istediğin bir şey Mirza?
Canının sağlığı çerez.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle farklı içeriklerle sizlerin karşısına, karşısına gelmeye devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.